Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Erciyes Kayak Merkezi'nde bu kez Yasin, Hakan, Ercan, Murat ve Hüseyin. En delileri bu pistte. Biz bu kez 15D yapıyoruz. 15'in dikliğinin D'sinin D'si. O zaman hazır mıyız? 05 yapayım da herkes alsın. Herkes alsın. Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? Bu nasıl gülmek? Bu nasıl sevmek? İnsan değil bu. Sanki bir melek. Ne güzel yaratmış çiftedir beli. Görünce göz. Nasıl Murat? Hüseyin. Hüseyin, nasıl diklik Hüseyin? Diklik nasıl? Senin kulaklığını eşek arıları kovalasın. Nasıl reis? Gülünce gözlerinin, saçının her telini sevesim gelir, öpesim gelir. Allah Allah, Allah Allah, bu nasıl bol kar? Allah Allah, Allah Allah, bu nasıl kaymak? Bu nasıl sevmek? İnsan değil bu. Yasin! Yasin! Hader olan ne güzel yaratmış, çiftedir beli. Gülünce gözlerinin, saçının her telini. Yasin'e vurdum, Yasin'e vurdum. Kara Şahin'i düşürdüm. Kara Şahin'i düşürdüm. Hadi Ercan. Geçelim, gel. Kızlar toplandık, toplandık. Öyle bir şarkı vardı değil mi? Woo! Murat Yavuz aşağıda. Biz yukarıda. İşte o bol karın keyfini böyle yaşıyoruz. Türkiye'nin en özeli, en güzeli Erciyes Kayak Merkezi'nde işte o tutkulu anlar böyle devam ediyor. Anlatmaya gerek yok. Huu! Güzel yere gidiyoruz yalnız ha. Tatlı, heyecanlı ve dalgalı ve keyifli. O zaman bir his dolup içine Uçuyorum sandın mı hiç? Bir his dolup içine uçuyorum sandın mı hiç? İşte tam da o duyguyu yaşıyorum şimdi ben. Anlatmaya gerek yok. O bol kar, o lezzet, o tutku, o heyecan işte böyle. İşte böyle heyecanlı, tutkulu dakikalar bu derenin içinde devam ediyor. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde toz kar, tutku, heyecan hepsi Erciyes Kayak Merkezi'nde. Siz de lütfen çıkın çıkın gelin. Tekir'e değil ama diğer kapılara. Çünkü Tekir biraz 56. Tekir biraz 56 sizi üzebilir dostlar. Hadi bakalım biz o mesleğinin o D dikliği, dikliğin D'sinin dikliğiyle böyle keyif ala ala çok güzel bir şekilde indik. Anlatmaya gerek yok. Kim gibi? Haydi Ercan.
Erciyes'te her türlü yakalayan bulunur. Eşiniz, dostunuz, kimse bulamazsa sizi Murat Anlı bulur.
Allah Allah! Ercan Murat bir şeyler sesi geldi mi bilmiyorum ama Türkiye'nin en özel, en güzelinde. Buradan sıkıldıysanız pistin dışına gidin. Pistten sıkıldıysanız o piste gidin. Ama o pist herkesin harcı değil. Bilmiyorsanız gitmeyin. Tecrübe yaşamadıysanız gitmeyin. Yoksa yakar sizi. Yakar. Yaktı beni, yaktı beni. Gözlerinin karası yaktı beni şarkısını yıllarca söylersiniz. Anlatmaya gerek yok. O özel, o güzel dakikalar işte böyle devam ediyor. Tutku, keyif ve adrenalinin merkezi Erciyes Kayak Merkezi'nde işte böyle yaşanıyor ve 4 dakikaya, 4 dakikaya bu kadar keyfi, senelik, yıllık, hatta ömürlük keyfi nasıl sığdırdınız derseniz işte böyle sığdırdım dostlar. Allah'a emanet olun. Murat Anlı Instagram, Murat Anlı YouTube kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Ercan'a, Hüseyin'e ve ekibe teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.